Bir dördüncü şirket yok ki ihaleye giren.
İkisi mağdur olsa üçüncüden şüphelenirsin, tamam. Ama ikisinin aynı anda mağdur olması.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu kanalın bilmem kaçıncı videosu ve arka sokakları seyrediyordum.
İçlerinden biri yalan söylüyor.
Sesli olduğunu unutmuşum. Evet, şu anda sessiz. Bu kanalın bilmem kaçıncı videosu ve bu ilk sesli Minecraft. Ve sizlerle şu anda kömür arayacağız. Buralarda sessiz olabilirim. Zıplayamadım ya. Lanet olsun adamım, lanet. Lanet olası James nerede adamım? Aha, Ümran abla yine kavga ediyor Mehmet abiyle. İnşallah size gelmiyordur. Yeni kulaklık aldım. 15 lira, çok ucuzdu. Ben memnunum. Sesi de iyi veriyor. Şu anda mesela size biraz şırtıya bağırmayın lan artık, yeter. Ana. Yarım saattir bağırıyor. Hiç bağırmıyordu. Ben videoya girdim, bağırmaya başladı ya. Allah. Kavganın nedenini anlamaya çalışıyorum. Anlayınca sizle beraber burada onları ifşa edeceğiz. Kömürümüzü de bulduk. Oh, keyfimize keyif yok. Şimdi evimizi aydınlatacağız. Aydınlatacağız. 17 tane domuz etini mi ne pişireceğiz, oh. Yarasın. Minecraft PE'nin 3. Allah gidiyorduk. Yok orada bir şeyler.
Oha, iron bulduk. Of ya, hep unutuyorum sesli olduğunu. Ha bak bulduk ye. Come on bitch. Ha gelsin evimizde arkadaş olur gel. Ev arkadaşı buldum kendime. Ye. Evlat neredesin? Selfie. Copy. Aptik selfie. Bu. İstemiyorsan giderim diyor. İmran abla Mehmet'e. Lan sen kimsin ki Mehmet abiye tehdit ediyorsun lan? Hadi be tavuk hadi. Oğlumu da alır giderim dedi. Ya bu kavga bayağı bir uzun sürecek büyük ihtimalle. Gerizekalı gel buraya. Salak gelemiyor mu? Gel.
Gel böyle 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 böyle. Gel böyle böyle gel gel gel. Şurada tavuklar pişmiş, evet. Var ya bu evde şu anda ses gelmiyorsa var ya ağlarım ben ha. O kadar ya, lanet olsun hayat, lanet olsun bu sevgi. Ben seni çok sevdim, sen neden bana böyle yaptın? Aa Ümran abla yeter, Mehmet abi hak etmiyor ki adam. Kendi kendine bağırıyor. Ümran ablanın lakabı manyak kadın. Aha evi terk etti herhalde Ümran abla. Manyak tavuk. Gel. Gel böyle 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 gel. Gel yavrum gel gel. Gel ben sana burada köşeler yaptım. Gel böyle böyle böyle. Bugün GameX var. Şu anda Buğra Kazancı kendi şeyinden canlı yayın yapıyor. Bu video biter bitmez zaten canlı yayını izleyeceğim. Ne kadar tatlı. Ben bunun üstüne bir sonraki bölümde büyük bir ihtimalle cam yaparım. Bu videoluk bu kadar. Hepinize buraları görmüş olmasın. Hepinizin ben ta gel Tabii ki öyle bir şey yok. Hepinize bye bye. Görüşürüz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir önceki birinci ve ikinci bölüm izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Hepinize bye bye.